Hepinize akşam sizlerle birlikte The Wolf Online oynuyoruz ve hangi kurtlar sesi acaba? Ben en iyisi ben bir kulaklık takayım. Millet de diyecek ki evinizde kurt mu besliyorsunuz? Hangi kurdu seçsem? Bazılarına hoşuma gitti bak. Kar kurtlarından bu hoşuma gidiyor. Diğerine en çok hoşuma giden bu. Ay ne kadar yaralı. Arkadaşlar bir de buralarda da alfalar da var. Evet, alfalar, yanlış duymaz. Alfalar, alfa, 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 alfa. Arkadaşlar bir de şu önceki videomda bahsetmiştim. Değil mi ya? Birazdan yayınlanır o. Oğlum benim etrafımda arkadaşım yok. Bir tanesi o da başka kurtla savaşıyor. Kardeşim yardıma da çağırmıyorsun. Şu dev bir yılan olacaktı la buralarda. Ben ona dalayım da tek başıma dalarsam bu beni keser. Tek başıma dalarsam bu beni döver. Gerçekten diyorum. Tamam, bu patikada olduğunu biliyorum. Buradan aş... Oha! Ben bunu uzaklaştırayım, bu beni öldürür. Ayıcık bomba da var zaten orada. Ben nasıl geçeceğim bunun arasından? Geliyor. Ben bittim. Ayı geliyor. Koş, koş. Aa! Kurtarın beni. Bu kemikten aslında onu atılmam zor. Vay, tek atar. Arkadaşım başka kurt kesmiş. Arkadaşım birazdan burada doğar. Umarım o güçlüdür. Adam takım değiştirmiş. Vaa! Gidip ismini değiştirelim. Adımı değiştirelim. Soru işareti koydum ki adıma kolayca ulaşamasınlar. He, şimdi yerin lan ben. Hangi kurdu seçsem bu. Bu. Ve kedi adamların yanıma gideceğim. Hanımlar. <laughs> Yani bu video birazcık kısa oldu. Oo. Buraya ele geçirmiş. Ben gideyim. Arkadaşlar, bu videoyu burada defol lan. Arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatmam mı? Oha, fil ne ara kesmeye başladık. Be yeni base burası. Neyse arkadaşlar, umarım Allah, fil geliyor. Gözünün arkaya geçeceğiz. Taktik bu oyunun. Eşek. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok kısa mı oldu ne?